Hepinize merhaba arkadaşlar. Annem de yanımda.
Merhaba.
Ee, sizlerle beraber metrodan aldığımız e, deniz e, deniz ürünleri salatasını deneyeceğiz.
Ürünleri salatası.
İçinde kalamar, sübye, ahtapot, karides var arkadaşlar. Ee, ben ilk başta e, karidesi denemek istiyorum. Aslında arkadaşlar otele gittiğimizde de yemiştik de bunda. Ama bunlar daha büyüyor.
Ahtapota bak.
Ahtapotu deniyorum şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ahtapot çok değişik bir tadı var.
Kalamar. Beyaz olanlar.
Arkadaşlar bu beyaz olanlar kalamar.
Evet.
Ahtapot da kalamar da aynı gibi görünüyor.
Evet.
Şimdi sübyenin tadına bakacağız. Buydu değil mi anne sübye?
Evet.
Evet arkadaşlar çok güzel.
Evet.
Birlikte kapanışı yapalım mı?
Yapalım.
Almamızı tavsiye eder misin?
E, almanızı tavsiye ediyorum. Yani güzel ve böyle lezzetli atıştırmalık olarak güzel bir seçenek.
Lezzetli.
On üzerinden kaç verirsin?
sekiz.
Güzel.
Sen anne?
Ben de.
Fiyatı neydi?
Fiyatı yirmi dört lira arkadaşlar.
yirmi dört lira.
Kaç gram?
Bilmiyoruz.
Onu bilmiyoruz. iki, e, iki yüz gram arkadaşlar.
yirmi gram. iki yüz gram. Tamam.
Hadi kapanışı yapalım.
Yapalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.